Bir hata almıştık. Onu düzelterek devam ettim. E, hatamızın sebebi burada e, set text ederken bizim result text'imiz null mu değer geliyormuş. Bunu hallettik. E, o da şuradan kaynaklı. <clears throat> Şimdi tekrar bir testimizi yapalım. Burada ikilik taban seçtiğimizde dönüştürdüğümüzde ikilik tabandaki değerini, sekizlik taban dediğimizde sekizlik tabandaki değerini ve on altılık taban dediğimizde on altılık tabandaki değerini veriyor. Ee, burada sekizlik taban e, bir değer girildiğinde bunun dönüşümlerini tamamladık. E, tasarım olarak da zaten şunları ekledim. E, <clears throat> geri kalan işte megabyte girişi için yer ve sıcaklık girişi için inputlara ekledim. <clears throat> Onun dışında şimdi bir megabyte değeri girdiğimizde bunun hem kilobyte'a, e, byte'a ve bit'e dönüşümlerini inceleyelim. Bu da e, şu fonksiyonlarla yer alacak. Bunu şimdi kapatalım. Burada fonksiyonumuzu yazalım. Private void converter megabyte diyelim ismine. Evet. Bu fonksiyon megabyte butonuna basılınca çalışacak. Yani button convert megabyte butonuna basıldığında converter megabyte fonksiyonu tetiklenecek dedik. Burası çalışacak. Burada yine bir değer alımı yapacağız burada. Yine değer alımımızı burada yapalım. Burada eğer değerimiz boş ise lütfen bir sayı girin ifadesi kullanacağız. E, yine bir try catch bloğuna ihtiyacımız var. Try catch bloğu yine şu aslında şu switch yapısını aynı şekilde kullanacağız burada da. Bunu da tekrardan kullanalım. E, burada bizim e, array'imizin içerisinde sıfır, bir, iki, üç, üçüncü indekse kadar gidiyor. Biz burada ekstradan bir case bloğu daha ekleyip üçüncü indeks içinde bir e, sonuç karşılaştırması yapacağız. Tabi decimal position değil, e, megabyte position olacak. E, bunlar ikilik taban değil. İlk ifademiz bizim neymiş? Kilobyte, byte, gigabyte, bit. Bunları kullanabiliriz buralarda. İkilik taban yerine kilobyte yazabiliriz. Buraya byte yazabiliriz. Şu ifadeyi kullanabiliriz.
Ve en sonunda da bit ifadesi kullanabiliriz. Ee, bizim buradan alacağımız sonuç e, double olabilir. Biz burada double gidelim bu sefer. Alacağımız değeri double'a dönüştürüp parse double'la değerimizi alalım. Decimal value değil, megabyte value olsun. Ve bizim ifadelerimiz bu şekilde çalışsın. Tabi biz burada işlem yaparken bazı fonksiyonlar kullanacağız. Mesela e, işte megabyte'ı kilobyte'a çevirirken neye bölüyoruz falan. Bunun işlemleri yapacağız. Bunun için de e, megabyte bin yirmi dört ile çarpılmasından kilobyte'ı elde ediyoruz. Bu ifadeyi kullanabiliriz. Şöyle megabyte value int değil burada. Double tür olacak. Burada ismini yanlış yazmışım. Şöyle yapalım. Silelim. Hepsine yeniden bir değer ataması yapalım. Byte'ı çevirirken de iki defa bin yirmi dört ile çarpım var. Yani bir defa bu ve çarpı bin yirmi dört. Kilobyte çevirirken yirmi dört çarpı yirmi dört ve bölü bin yirmi dört. Bit'e çevirirken de bin yirmi dört çarpı yirmi dört çarpı sekiz ifadesini kullanıyoruz. Testini yapalım. Tabii çalışmayabilir. Çünkü text view decimal result'ı değil, biz text view megabyte result'ı yazacağız sonuçlarımızı. Evet, bu şekilde şunları düzeltelim. Edit text input decimal'den değil, edit text input megabyte'tan değerimizi alacağız. Kontrol edelim. Herhangi bir değerim yok. Burada da herhangi bir değerim olmasın. Dönüşür diyelim. Lütfen geçerli sayı girin. Lütfen bir sayı girin. Fark etmez. Ee, bunu bir bir megabyte kilobyte'a çevirsin. Evet. Ondan sonra byte kontrolünü yapalım. Bunu da kontrolünü yapalım. Evet. Güzel. Şimdi de sıcaklık değerim için son işlemim kaldı burada. Onun için de bir function oluşturalım. Bu function'ın ismine de aynısını converter Celsius olsun. Yine buradan edit text input Celsius'tan değerimi alıyorum. Sonuçlarımı text view e, Celsius result'ta göstereceğim. Artık buraya Celsius value isimlendirebiliriz. Double sonuç olabilir. Double bir değer olabilir sonuçtan ziyade. Result text, evet. Text view result seçelim.
Evet. Değerlerimiz burada değişik olacak. Şimdi bizim burada array'lere bakalım. Fahrenheit ve Kelvin mevcut. O zaman biz iki tane case kontrol yapacağız burada. sıfır ve birlerden oluşan. Bu kadar, bunları silebiliriz. Buraya bir Fahrenheit ifadesi girebiliriz ve buraya da bir Kelvin. Gelen, e, girilen değeri Fahrenheit'e dönüştürmek için yapılacak işlem <coughs> yapılacak işlem şurada mevcuttur. Bakalım. Celsius value girilen değer şu şekilde yapmışız. Girilen değeri dokuza çarpıp beşe bölüp otuz iki üzerine eklemişiz. Aynısını kullanalım burada. Fahrenheit için. Şurada Celsius value diyelim. Kelvin'e dönüşürken de iki yüz yetmiş üç eklemiş üzerine. Bunu da şu şekilde eklersek bizim için güzel olacaktır. Celsius value. Evet. Ee, megabyte position değil, Celsius position, yani seçilen sıcaklık e, türü. Bunlar da doğru. Bunu da bir testini yapalım. Tabi önce bunun butonunu yazdık mı? Butonunu yazmışız ama triggerlanma olayını yazmamışız. Hemen trigger olayını yazalım. Button convert Celsius ve converter Celsius fonksiyonu tetiklensin. Yeniden başlayalım. Ee, dönüştür diyelim. Sayı girelim. Ee, bir santigrat derece Fahrenheit. Kelvin yaptığımızda da iki yüz yetmiş dört nokta on beş doğrudur. Evet.